Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Çınar. Bugün videomuzda evimizi geçeceğiz. Gezeceğiz. Yani bizim benim, benim evimde gezeceğiz. İsterseniz evim, evim, evimi göstereyim size. Bakın. Şimdi evet arkadaşlar, kamera e, kapanmış. Buradayım. Mesela benim odam burası. Odam benim odam. Benim odam burası. Burası da benim annemle babamın odası. Gördünüz mü? Bakın isterseniz. Burası tuvalete kapısı. Çünkü annem yapıyor. Burası da mutfak. Bir içeriye göstereyim. Gel. Bakın burası da içerim. İçeri yani. Evet arkadaşlar. Videomuzun daha sonuna gelmedik. Bu kadar diyorsunuz. Değil mi? <laughs> Bilmem işi işte. Şimdi de şarkı yapacağım. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bana abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.